Ve şimdi tren yolculuğumuz başladı. Arkadaşlar biz biletimizi 2 saat önce değiştirdik. Biraz erken geldik çünkü tren istasyonuna. Baktık hemen kalkan tren varmış. Değiştirdik. Böyle 3. sınıf bir vagona bilet aldık. Böyle koltuklarda. Normalde bu 2 kişilik ama boş olduğu için biz karşılıklı oturduk. Bu koltuklar bu sıcakta maalesef biraz yakacak. Sabaha kadar, sabah 9'a kadar yolumuz var. 12-13 saatlik bir yol. Trenimiz de bu şekilde. İkinci sınıf ve birinci sınıf vagonlar da var. Onlar yataklı ama pahalı olduğu için biz ucuz olanı tercih ettik. Kişi başı 150 liraya falan geldi. Bakalım şimdi Chiang Mai yolculuğumuz başlasın. Rehber takımı gibi iki ileri bir geri gidiyoruz. Yarım saat oldu. Bekliyorduk. Yola çıktık. 5 dakika olmadı, geri dönüyoruz şu an. Neden dönüyoruz anlamadım. Niye dönüyoruz ya? Tren garına geri geldik. Yok, başladığımız yere geri döndük. Sonunda tekrar yola çıktık. 1 saat rötarımız var. Ve 600 kilometre mesafe. Umarım yarın sabah orada oluruz. Akşama bulmaz. Hadi bakalım. Koltuklar çok yakıyor. Çok sıcak. Aşırı nemli yani.
Hepinize günaydın. Biz şimdi bugün Chiang Mai'de waterfall, yani şelale ne yapışkan şelaleye gitmeye çalışacağız. Bolt uygulamasından baktık. Bu arada Bolt uygulamasından daha önce bahsetmiştim. Hatta Chiang Mai'ye geldiğimizde tren istasyonunda Bolt uygulaması üzerinden taksi çağırıp daha uygun fiyatla otelimize kadar geldik. Yine Bolt uygulamasından baktık. Yaklaşık 250 baht'a götürüyor. Öyle kişi başı fiyatta değil, taksi fiyatı bu. Götürüyor. Şimdi tuktuklar var. Biz onun önündeyiz, tuktukların önündeyiz. Onlara sorduk. Onlar gidiş dönüş 160 baht diyorlar kişi başı. Ama onlarda da işte bir kere bizi kandırdıkları için, böyle bir kötü deneyimimiz olduğu için gidiş dönüş mantığını çok anlamadık açıkçası. Giderken 80 verip dönerken mi 80 vereceğiz? Yani tek 160 verip orada bizi bekleyecek mi? Gelirken biz nasıl bir daha hesaplaşacağız? Biraz karmaşık. O yüzden şu anda karar verme aşamasındayız. Bakalım hangisiyle gideceğiz. Bu arada 7-Eleven'dan da alışverişimizi yaptık. Yolluklarımızı, yiyeceklerimizi, atıştırmalıklarımızı aldık. Şimdi yapışkan şelaleye, yani Sticky Waterfall, ona ulaşmaya çalışacağız. Bakalım. Tuktukçulara sorduk. Tek gidiş sadece 400 baht dediler. Gidiş dönüş 160 diyor ama arabayı dolduruyor. Biz dönüş konusunda çok emin olamadığımız için kabul etmedik. Bolt uygulamasından yine çağırdık. 9 dakika içerisinde gelecek taksimiz. Bakalım 56 kilometre yolumuz var. Şelaleye kadar nasıl geçecek? Bakalım. Şimdi biz Nobi Chai diye bir yere geldik. Bubble Tea. Söylediğim bu Thai çayı, daha doğrusu Thai usulü böyle sütlü değişik bir çay. Şimdi tadına bakacağız bakalım. İçinde jelibon var. Jelibonlu. Mobi Cha. Burada farklı seçenekleri var. Biz bir tanesini 29 baht ödedik. Yani 15 liraya geliyor yaklaşık olarak. Böyle istediğiniz çeşitten seçebiliyorsunuz. Bence çok lezzetli. Arkadaşlar arkamda gördüğünüz Wat Chedi Luang diye geçiyor. Burası bir Budist tapınağı. 1385-1402 yılları arasında inşa edilmiş. Yaklaşık 80 metre boyundaymış aslında, bu kadar yok. 1500'lü yıllarda, 1545'ti galiba, o yıllarda yaşanan depremden dolayı hasar görmüş. Neredeyse boyu yarısı kadar kısalmış olarak gözüküyor. Şehir sütunları evrenin merkezini işaretlemek amacıyla dikilmiş ve bu şehirde bulunan 3 tane sakız ağacından bir tanesi bu tapınağın önündeymiş. Şimdi onu bulmaya gideceğim. Ve inancı Antik Lanna inancına göre eğer o ağaç yıkılırsa felaketlerin habercisiymiş. Felaketleri gösteriyormuş.
Bu şekilde tapınağın arka kısmını da görüntüleyebiliyoruz. Şimdi şu filler falan yeni yapılmış okuduğum kadarıyla. Bunlar şu kapı girişleri süsleyen su yılanları ve filler. Bunlar 1992 yılında restore edilmiş gözüküyor. Su yılanları şunlar. Burada da Bangkok'ta gördüğümüz yatan Buda heykeline benzer bir heykel var. Nirvana'ya ulaştığı için yatış pozisyona geçmiş. Daha güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim: filler, su yılanları, tapınak. Şehir sütunu dedikleri yer burası, yani bu bina şehrin, evrenin merkezini anlatmak için böyle bir sütun yerleştirmişler. Şöyle de bir sakız ağacı var. Bakın upuzun. Çok büyük bir sakız ağacı. Şehri koruduğuna inanılıyor. Şöyle bir şehir sütunu var. Sadece erkekler diyor. Kadınlar giremezmiş. Böyle bir sakız ağacı bulunuyor. Sakız ağacı da şehri koruduğunu düşünülüyor. Öyle inanılıyor. Ve bu ağaç yıkılırsa felaket olacağı düşünülüyor. Ona inanılıyor. Sadece erkekler girebiliyormuş arkadaşlar. O yüzden ben içeriye giremiyorum.
You go around.
I'm just gonna go in here, alright?
Yeah, you go with Dylan.
Burada da şort falan yasak demişler ama şu anda herhangi bir şekilde bana uyarı gelmedi. Şortla geziyorum. Ama çok kısa değil gibi geliyor. Herhalde ondan uyarmadılar. Burada da tütsüler, mumlar satılıyor. Bunlar da sessizlik yemini etmiş olan keşişler. Öldükten sonra bile konuşmalı. Bu da bağış için zarf. Burası bağış kutusu. Tapınağa bağış yapmak isterseniz eğer bu zarfı doldurup içerisine atabiliyorsunuz. Ama ben bağış işlerine karşı olduğum için, sevmediğim için yani bırakıyorum. İçerisine sevgimi bırakıyorum. Tapınağın ön kısmı burası.
Arkadaşlar Chedi Luang bu şekilde. Yani gösterdiğim kadarıyla ama gerçekten görsel anlamda gerçekten tarih kokuyor. Yani diğer tapınakların böyle çok fazla abartılı ve yapmacık olduğunu düşündükçe bu tapınak beni memnun fazlasıyla, yani ziyadesiyle memnun etti. Çok gerçekten tarih kokuyor ve yaşanmışlığı var. O yüzden ben burayı çok sevdim. Bu arada sakız ağaçlarından iki tane daha var. Bir tanesi şurada. Şöyle. Şurada yukarıdaki. Bir tanesi de şurada. Burayı koruduğuna inanılıyor bu ağaçların. Şu filler çok iyi. Daha da varmış ama diğerleri hasar görmüş bakın. Bunlar da restorasyonla düzeltilmiş sonradan. Su yılanı figürleri. Muhtemelen buradan da böyle su akıyor olabilir. Şurada da ne varmış? Yine ibadet edilen bir yer var. Buridato Vihar diye böyle ibadet için bir tapınak. Ayakkabılarımızı çıkarıp girebiliriz. Bakalım. Maskemiz olmadığı için giremedik. Maskesiz giriş yasakmış.
Myanmar, Myanmar, in the Southeast Asia, no?
Yani.
We are belief of the Buddhism because of the culture from Tibet.
Tibet.
Yeah, Tibet.
From Tibet, at a long time ago.
Yes. Tibet in that book.
Dalai Lama. In the Dalai Lama.
Dalai Lama. Yeah, yeah,
Yes, but Buddhism in Thai different.
yeah.
Different.
Arkadaşlar ben size bir de şurayı göstermek istiyorum. Burası sohbet ve paylaşım noktası. Monklarla yani Budistlerle burada Budizm hakkında konuşup sohbet edebiliyorsunuz. Ve size her türlü bilgiyi paylaşıyorlar. Söylüyorlar, Budizme yönelik merak ettiğiniz ne varsa sorup paylaşım yapabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Herhangi bir şekilde ücreti yok. Yani burada oturma alanları var. Hi, hello. Buralarda, thank you. Buralarda Budizm hakkında konuşup sohbet edebiliyorsunuz. Merak ettiklerinizi sorabiliyorsunuz. Böyle de bir paylaşım tahtası var. Neler hakkında konuşabileceğinizle ilgili bilgilendirme yapıyorlar.
Italian.
No, Türkiye.
Turkey. A lot of Turkey.
Ha, okay.
Okay, thank you. Bu şekilde bilgilendirme hazırlamışlar. Yeri burada istediğiniz zaman 1-2 saatlik programa dahil olabilirsiniz diye bahsediyor yazıda. Ayrıca 10 günlük de bir yine kurs var. Tapınakta, Chiang Mai şehrinde istediğiniz zaman gelip ziyaret edebilirsiniz. Burada da iletişim noktaları var. Thank you so much. Have a nice day. Budizmi merak edenler için Chiang Mai'ye uğradıklarında buraya mutlaka uğrasınlar. Wat Chedi Luang'un içerisinde bulunuyor. Burada da zaten Budist Üniversitesi var, Budist Tapınağı var. Tapınakta ücretsiz olarak Budizmle ilgili eğitim alabiliyorsunuz. Çanlar bizim için çalıyor. Acıktım.
Tell you about it is about 65 meter high and 44 meter wide. This is the tallest in Lanna Thai Kingdom
Thank
and 55 in Queen
ประภา
Jirapapa period.
Now you are the teacher. Please give อ่ะ มาหนึ่งใบมีไหน อันนี้ใช่ไหมล่ะมา Give them the score, please. <laughs> And next, the Thai word. If it is very difficult for you, you can say, "Wow, well, it's not easy for you to speak."
you. Yeah, yeah.
Okay.
Thank you.
Okay, and มา
Thank you. What's your name?
ชาวก่อน
Sure. Did you get an information from on? Yeah, very good, very good.
Teşekkürler.
Thank you so much.
<laughs> Kapın kap.
Teşekkürler.
Kapın kap.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊าย บาย ขอบคุณ ค่ะ Thank you so much.
Kapın ka. Kapın ka. Kapın ka. Bye bye. Thank you very much. Bye bye. Bye bye.
Gerçekten çok güzel bir şeyle karşılaştım. Şimdi yani böyle bir şey başıma geldiği için biraz heyecanlandım. Çünkü benim de İngilizce konuşma konusunda biraz sıkıntım var. Bana da pratik olmuş oldu ama o kadar güzel bir şey ki. Yani bir öğretmen alıyor öğrencilerini İngilizce pratik yapmaları için turistik, yani turistlerin bolca bulunduğu, yoğun alanda bulunduğu yere getiriyor. Ve diyor ki yani İngilizce konuşabilir misiniz öğrencilerimle?
Sizden rica ediyor. Benim İngilizcem kötü. Biz yani o yüzden çok konuşmak, yanlış anlaşılmak istemedik ama kesinlikle önemli değil. Hani onlar da zaten geliştirmeye çalışıyorlar. Onlar da kötü, anlamaya ve geliştirmeye çalışıyorlar. Pratik yapmaya çalışıyorlar dedi. Şöyle söyleyeyim, aşırı hoşuma gitti böyle bir durum. Öğretmeniniz alacak, size İngilizcenizi geliştirmesi için turistlerle konuşmaya götürecek. Ve hem bu çocuklara özgüven sağlıyor hem de gerçekten de farklı telaffuzları duydukça, yani bunu her gün yapsalar çok güzel bir pratik olur. Ben tebrik ederim. <laughs> Yani Chiang Mai'de böyle bir şeyle karşılaşmak benim çok hoşuma gitti. Heyecanlandım biraz da yani zaten hani İngilizcem de kötü, anlamaya çalışıyorum falan. Çocuklara da çok zorlamak istemiyorum. Ben daha çok zorlandım zaten. Onlar gayet rahattı. Onlarla sohbet etmek <laughs> kısa da olsa çok güzeldi. Yani böyle şeyler hep olsa çok hoşuma gitti. Güzeldi yani. Burada şöyle bir şey var. Tuvalete girerken terlikle girmeniz gerekiyor. Yerler temiz. O yüzden ayakkabılarınızı çıkartıyoruz. İşimiz bitince de terlikleri geri veriyoruz. Ve burada güneşin altında gözümüzü kör edecek parlaklıkta bir yapı var. Yani gerçekten şu an gözüm kör oldu. Altın varak ya. Burası da hala ibadete devam edilen aktif bir tapınak. Şehir merkezinde böyle turistler ibadet etmeye devam ediyor içerisinde. Daha pil.
Arkadaşlar çamaşırlar için şöyle bir uygulama var. Hostelimizin önünde vardı. Bu Chiang Mai şehrinde ya da Tayland'ın birçok yerinde var. Çamaşırlarınızı koyuyorsunuz. 30 bahta yani yaklaşık 15 liraya yıkıyor. Sonrasında isterseniz kurutma yapabilirsiniz. Yapmasanız da o sizin tercihiniz. Kurutma için de 40 baht veriyorsunuz. Biz şimdi koyduk. Ne kadar? 1 saat. 1 saat içinde kurumuş olacak. Sonrasında alacağız çamaşırlarımızı. Yani çamaşırlarımızı o makinelere atıyoruz. O yarım saatte yıkanıyor. Yarım saat yıkanma süresi var. 30 bahta yaklaşık 15 lira. Sonrasında kurutma için makineye koyduk. O da 1 saat sürecek. O sırada da karnımızı doyurmaya gidiyoruz. 1 saat içinde 40 baht ödedik. Yani yaklaşık 20 lira. Toplamda 35 liraya çamaşırlarımız yıkanmış oldu. Evet. Ben öylesini aldım. Bak. Güzel değil mi? Herkese selam arkadaşlar. Biz şimdi Chiang Mai şehrinden ayrılıyoruz. Normalde birçok alternatif plan vardı, program vardı Chiang Mai şehri için ama sezon olmadığı için yapılan organizasyonlar biraz sezonun dışında fiyat anlamıyla pahalı. Konaklama ve yeme içme ucuz ama alternatif seçeneklerimiz daralıyor. O yüzden biz de şimdilik bu şehirden ayrılıp daha çok işte Phuket tarafına doğru ilerlemek istiyoruz. Şimdi bugün yine trene bineceğiz. Bangkok'un trenleri hem uygun fiyatlı olduğu için biz bir daha önce de deneyimledik. Evet, aşırı bir konforu yok ama uygun fiyatlı trene bineceğiz. 3. sınıf bilet aldık. Buradan Bangkok'a kişi başı 120 liraya falan geliyor. 12 saat yolculuğumuz olacak. Bangkok'tan da yine Surat Thani diye bir şehir var. Oraya yine tren bileti alıp geçmeye çalışacağız. Orada da güzel yerler varmış. Belki orada kalabiliriz. Bakalım şimdi Chiang Mai şehri bu şekilde kapatıyoruz. Daha sonra belki birkaç sene sonra ya da birkaç ay sonra tekrar Tayland'a gelmek istersem Chiang Mai şehrinde daha uzun kalabilirim. Konaklama gerçekten uygun, yeme içme uygun, Bangkok'a göre daha uygun. Yani gelebilirsiniz. Burada uzun süre, bir hafta 10 gün vakit geçirebilirsiniz.
Dinlenebilirsiniz. Güzel. Yani Chiang Mai bu şekildeydi. Bizi neler bekliyor, nasıl bir yolculuk bekliyor bilmiyorum. Yeni videoda görüşürüz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone değilseniz abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim şimdiden. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.